Hayatında dönüşüm vakti geldiğini hissedenler, kalbinde bu çağrıyı duyanlar için minik iki duyurum var. Şimdi hayatımızda bir takım şeyleri dönüştürmüş olabiliriz. Bazı şeyleri dönüştürdüğümüzü düşünüp onları tekrar yaşıyormuşuz gibi düşünüyor, yaşıyor olabiliriz. Bazı duygularımız, düşüncelerimiz bizi rahat bırakmıyor olabilir. Artık zihnimizin hareketliliğinden, düşüncelerinden, bizi endişe ve korkularla sıkıştırma halinden sıkılıp yorulmuş olabiliriz. Hayatımızda bazı şeylerin yolunda gitmediğini, bir şeyler olduğunu ama ne olduğunu, nasıl çözeceğimizi bilmediğimizi düşünüyor olabiliriz. Düşünüp duruyor olabiliriz. Aslında bunların her birinin arkasında bizim henüz bilince gelmediğimiz gerçekliği vardır. Bir şeyler yoluna giriyor gibi olup tekrar sarpa sarıyorsa ya da tekrar rahatsızlık verici durumlara da gelebiliyorsa bunun arkasında da aslında aynı şey var. Bilince geldiğimizde ise bilinç kendiliğinden diğer şeyleri dönüştürür. Başka bir şeyle uğraşmaya, o şeyi iyileştirmeye çalışmaya ihtiyacımız biter. İşte dostlar, bu yüzden eğer bilincin gücünü kullanarak, kendi fabrika ayarlarınıza dönerek, bilincin gücüyle hayatınızın kolaylıkla, yumuşaklıkla akarak dönüşmesini istiyorsanız, gerek bedende, gerek duygusal hayatınızda, gerek parayla ilgili ilişkinizde, her şeyde, bütün hayatta, içsel huzurumuzda, koşulsuz sevgiyi hissederek yaşamak istiyorsanız bir Eylül'de yıllık eğitimimiz başlıyor. Zhineng Qigong'la bilincin gücünü kullanmayı öğrenebilirsiniz. Çünkü bir tek bilinç her şeyi kalıcı şekilde dönüştürebilir. İkincisi ise iki sekiz Eylül arasında kalp kalbe Zhineng Qigong kampı yapıyor olacağız. İçinde oruç da olan o birlik alanı içerisinde hızlı bir şekilde hayatımızı dönüştürmek ve o dönüşümün ne kadar hızlı olabileceğini deneyimlemek üzere, kendi gerçekliğimize yol almak üzere Jianşe Usta'yla bir kamp yapıyor olacağız. Bu iki güzel çalışmaya davetlisiniz. Ve aslında şifalanmak, dönüşüm sandığınız kadar uzakta, zorluklar içerisinde bir şeylere halledersem, şuna çabalarsam, şöyle olursa, böyle olursa tuzaklarından uzak olabilir. Dolayısıyla davetlisiniz. Daveti duyan kalbinde benimle iletişime geçebilir. bir Eylül'de pazar günü bir yıllık eğitime hayatı dönüştürme